Tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Dinamik konumuzu tamamlamıştık. Uygulama çözümlerimize başlamıştık. Kendi yöntemlerimize, çözümlerimize ve uygulamalarımıza devam ediyorduk. Bir önceki dersimizde süre artışı sebebiyle bir ara vermek durumunda kalmıştık. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci örneğimizle karşınızdayız. İsterseniz hemen çözüme başlayalım. Devam ediyorum. Yine aynı sorular devam ediyor aslında problemler. Diyor ki hala sürtünme kuvveti değerlerini bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi burada hemen başlıyorum. Diyorum ki burada böyle bir kuvvet uygulanmış ama öncelikle şunu belirleyeceğim. Eksenleri belirlemem lazım değil mi? X ekseni nedir hocam burada? Hocam X ekseni burada yataydır. Neden? Çünkü bu cisim eğer şu kuvvet olsa da olmasa da e, duvara delip geçemeyeceğine göre bu cisim aslında hareket olarak şu doğrultuda hareket eder. Aşağı yukarı yönden birinde. O zaman ben ne demiştim? Hareket doğrultusunu her zaman ne seçtim arkadaşım? X doğrultusu olacak bu şekilde. E şimdi buna da dik olacak şekilde o zaman şu yönde ne olacak? Y ekseni olacak. Hocam böyle olur mu? Normalde X ile Y'yi yer değiştirdik gibi oldu. Bu tamamen sizin belirlemenizdir arkadaşlar. Yani böyle olur mu olmaz mı diye bir şey yok. Yani şöyle bir örnek anlatacağım arkadaşlar. Mesela biz üniversitede arkadaşlarla çalışıyoruz. Çalışma masamız vardı böyle fuay alanında. Şimdi böyle bir masa var, tamam mı? dört kişilik e, ve tam aynı bölge. Yani şuraya bir kişi oturuyor, şuraya bir kişi oturabiliyor, buraya bir kişi oturuyor, buraya bir kişi oturuyor. Ben şimdi burada oturuyorum. Mesela ben X Y'yi normal standart aldığımda böyle almışım. Bak X'i buraya, Y'yi buraya almışım. Bu adam da burada oturuyor ya, bu da burada oturuyor. Yani yönü bu tarafa doğru bakıyor. O da şöyle almış mesela. X'i bu taraf, Y'yi bu taraf. Yani X, Y almış. Ben de demiştim ki yanlış, yani böyle espri olsun diye X'i yanlış almışsın, ters çevir falan demiştim. Yani çünkü bana göre ters olmuş oluyor. Şimdi şurada oturan adam X'i bu tarafa alıyor, Y'yi bu tarafa alıyor. Bak böyle olmuş oluyor onunki de. E, o da bana göre ters. Ya da benim o bana baksa sana bana diyecek ki sen ters almışsın. Tam karşımda oturan adamsa bak X'i bu taraf, Y'yi bu taraf alıyor. Tersine baktığımızda. Yani benimkinin ben pozitif dediğim yerine negatif demiş oluyor. Ama buradaki adama göre bunun çözümü doğru çıkacak. Benimki de doğru çıkacak. Yani bu adam bunu bu şekilde belirledi ve kendisine göre öyle oluyor arkadaşlar. Burada da dediğimiz gibi bunlar hani gökten inen ilahi kurallar değil. Siz çözüm için hangisi en kolay işinize geliyorsa öyle yapınız. Ben dediğim gibi hareket yönünü x doğrultusu seçerim. Ona dik olan eksende y olmak zorunda zaten. Hareket yönünde ben pozitif seçerim. Ona dik olan eksende de dikine olan eksen pozitif seçerim. Burada o zaman diyorum ki bakın aşağıya doğru olan yönü ben pozitif seçeceğim. Burada da şu şekilde yani sola doğru olan yönü pozitif seçeceğim. Aslında sola doğru olan yön X'te negatiftir standartta. Standardı kullanırsınız ama ben genelde bunu yönü, bu yönü kullanıyorum arkadaşlar. Bakın sistem bu. Belirledim belirledim. X, Y koordinatımı belirledim. Yöne göre, hareket doğrultusuna göre hareket yönünü ben pozitif seçtim. Bu arada negatif de seçebilirsiniz. Fark etmez. Şimdi bu birinci adımı tamamladıktan sonra yapacağım tikimi attım. Hemen geldim ikinci adıma. Neydi ikinci adım? Serbest cisim diyagramını çizelim arkadaşlar. Ne var serbest cisim diyagramında? Bakın F kuvveti sayesinde, eğer bu F kuvveti olmasa zaten hiçbir şey olmayacak. Bu direkt yere düşecek. F kuvveti sayesinde buradaki cisim ne yapar? Buradaki duvara bir etki oluşturur. Bu etkinin tersi olarak da ne olur? Duvar tepki. Yani bu duvar da aslında bir yüzey olduğu için yüzey normali kuvveti tepkisi oluşturur. Yüzeye her zaman diktir. Bakın dikine bir kuvvet oluşur.
Onun yanında buradaki cismimizin bir ağırlığı var mı? Var. Tam yüzeyden yere doğru ne oluşur arkadaşlar? Yer çekimi kuvvetinden dolayı bir M G'si vardır. Yüzeylerde sürtünme var mı? Var. O zaman bu yüzeyde yüzeye paralel doğrultuda olacak şekilde hareket yönüne zıt yönde bir F sürtünme olur. Bütün kuvvetleri işaretledik mi? Evet, işaretledik. Serbest cisim diyagramı çizdim mi? Çizdim. O zaman serbest cisim diyagramına bir tik atıyorum. Şimdi şunu kontrol ediyorum. Eksik bir kuvvet kaldı mı? Yani kalmadı. Bence tüm hepsini işaretledik. Hatta bunu böyle olduğunu biliyoruz. İkincisi de şu. Benim tüm kuvvetlerim belirlemiş olduğum eksenler doğrultusunda mı? Yani bileşen bulmama gerek var mı? Hocam yok. Bakın G, F sürtünme, N ve F kuvvetlerin tamamı ya benim seçtiğim X doğrultusunda ya da seçmiş olduğum Y ekseni doğrultusunda. O zaman bir problem yok. İkinci tikimi attım. Artık üçüncü e, adıma geçebilirim. Neydi üçüncü adım? Kuvvet denklemleri. Yani Newton yasaları. Şöyle Newton yasalarını uygulama diyorum arkadaşlar. Hemen Y ekseninden başlıyorum yine bakın. Toplam F Y netler eşit olmak yönünde sıfıra. Neden? Ee, ve şu tarafa doğru yönde ben pozitif seçtim buradaki sorumda. Çünkü bakın Y yön dediğim şu yatay doğrultuda, bana göre şu an düzlemde yatay doğrultuda bir hareket var mı? Demek ki bu yönde bir hareketlenme yok. Dolayısıyla net kuvvet sıfır olmak zorunda Newton birinci yasasına göre. Hemen seçtiğim yönde pozitifse bakın N pozitif değil mi? Bakın N pozitif oluyor. Artı, şöyle isterseniz parantezine alalım daha net anlamak için. Buradaki benim F dediğim kuvvet de negatif olmak zorunda. Çünkü yönüme göre ters. Bu da eşittir sıfır. Buradan bakın N'yi ne buldum ben? F kuvveti bulmuş oldum. Demek ki buradaki N değeri F değerine eşit. Zaten mantıken de böyle. Çünkü bu duvardaki tepki kuvveti neden oluşuyor? Bu F'ten dolayı oluşuyor. Bu F olmasa zaten bu cisim duvara değmez. Direkt düşer aşağı. Değil mi? Buradan anlıyoruz zaten. Buna göre F sürtünmeyi soruyor bana yine. Ne demekti? K çarpı N demekti. Buradan da zaten F sürtünmeyi biz K'yı verilecek bir değer. K çarpı ne buluyoruz arkadaşlar? F kuvveti buluyoruz. Bakın burada da her bir değerde başka bir şey bulduk biz sürtünme kuvvetini. Buna dikkat etmişsiniz diye düşünüyorum. Geldim şimdi bunlarla ilgili yapacağımız son bir alıştırmaya. Ondan sonra bir sorumuz daha var ve bitireceğiz arkadaşlar. Uzun sürüyorsa biraz daha sabretmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Geldim şimdi iki, bir diğer soruya. Bakın burada da şöyle bir şey uygulayacağız. Yine direkt birinci adımdan başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak eksen belirleyeceğim. Bak buradaki hareket doğrultusu ne? Hocam hareket doğrultusu şu yatay eksen. Bu cisim bu tarafa doğru ya da bu tarafa doğru, yani şu doğrultuda gidecek. O zaman benim seçeceğim x ekseninde bu doğrultuda olacak arkadaşlar. Bakın x eksenini böyle seçtim. Bu ekseni belirledikten sonra zaten buna dik olmak zorunda olduğu için y ekseni, bakın direkt y ekseni belirlemek kolay. Öncelikle x ekseni belirleyeceğiz. Bakın y eksenini de böyle belirledim. Bunun yanında şu yöndeki y eksenini pozitif seçtim. Hareket doğrultusu bakın bu tarafa doğru için yatay doğrultuda da ben bu tarafı x pozitif seçtim. Çünkü bu cisim serbest bırakılırsa ağırlığından ve kendi durumundan dolayı ne tarafa doğru hareket edebilir? Şurayı silelim isterseniz. Şöyle şurayı silelim arkadaşlar. Ne tarafa doğru? Bak bu tarafa doğru hareket olma ihtimali var. O zaman hareket olma ihtimaline karşı ben bunu bu tarafa doğru pozitif seçtim. Birinci adım okey mi? Evet okey. Geldim şimdi ikinci adıma. Hocam ikinci adımımız ne? Serbest cisim diyagramı. Hemen başlıyorum. Burada birinci olarak kütlesi var. Kütleden dolayı tam şöyle çizelim arkadaşlar aşağı kadar. Şöyle aşağıya doğru uzattım. Aşağıya doğru bir ağırlığı var mı? Var. Nasıl bulunur? M çarpı G ile bulunur.
Bunun yanında bir yüzeye temas olduğu için yüzey normali kuvveti oluşur. Bakın yüzey normali kuvveti her zaman şöyle dik, yüzeyden diktir. Ve bakın bu şekilde N olarak yazmış olduk. Onun dışında bakın burada bir sürtünmeli yüzey var. Yüzeyde bakın yüzey değen paralel doğrultuda F sürtünme kuvveti de oluşur mu? Evet oluşur. Şu an tüm kuvvetleri işaretledik mi? Bakıyoruz şöyle bir. Evet hocam işaretledik. Herhangi bir şey kalmadı. Neden? Dışarıdan bir kuvvet yok. Yüzey normali ekledim. Ağırlığı ekledim ve sürtünme ekledim. Başka da bir kuvvet yok. O zaman serbest cisim diyagramına birinci tikimi atabilirim. Geldim şimdi ikinci tike. Tekrar bakıyorum, unuttuğum bir şey var mı? Hayır, olmadığına karar verdim. İkinci sorum şu. Benim seç, bulduğum ve işaretlediğim tüm bu free body'deki, yani serbest cisimdeki kuvvetler belirlemiş olduğum eksenlerle uyumlu mu değil mi? Hocam ne uyumlu, problem yok. F sürtünme de uyumlu, problem yok. Ama buradaki ağırlık her zaman yere doğru ama benim seçtiğim eksenlerle uyumlu değil. O zaman ne yapacağım? Bileşen bulacağım. Hemen buluyorum bileşenleri. Bakın bunun bir tane şöyle bileşeni vardır. Belirlediğim x yönde. Hatta buna G X diyebiliriz. Bir de bakın arkadaşlar şu doğrultuda şöyle bir e, bileşeni vardır. Buna da G Y diyeceğim. Niye G Y dedim? Bak benim seçtiğim eksene göre bu Y'ye tekabül ediyor. Benim belirlemiş olduğum eksen doğrultusuna göre bu X'e tekabül etmiş oluyor. Şimdi açıyı belirleyeceğiz. Burası biraz kritik arkadaşlar. Bakın şurası bir dik üçgen oluşturursak. Şimdi burası alfa ise, teta ise ben şuraya alfa desem, bak alfa ile teta doksan mı doksan. Ters açıdan şurası da alfa olur mu? Olur. E şurası da doksan. E o zaman bakın şuraya, yani şöyle büyütürsek bakın şu bölgeye yine teta kalmış oluyor arkadaşlar. Bakın dikkat ediyoruz tekrar. doksan alfa teta toplam doksan olacak. Bakın ters açıdan şu noktasal çok büyütemiyorum. Noktasal hatta farklı bir renk alayım. Şurası da alfadır. Çünkü ters açıdan dolayı bakın şurası. Şurası şöyle doksan derecedir. Küçük bir üçgen var burada. O zaman şurası da ne olmak zorunda? Teta olmak zorunda. Aslında burası ne demek oluyor? Şuranın tamamı olmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın teta'yı görmüş olduk. Bunu da birlikten sonra artık eksenleri bulmaya çalışayım. Yani şu birim e, durumları. Hemen şunu şöyle bir paralel kenara tamamladım. Paralel kenarda bakın açının komşusuysa kosinüsüdür. Bak şurası komşu oluyor. O zaman bu G çarpı kosinüs teta'dır arkadaşlar. Açıya göre. Peki şu eksen baktığımız nereye? G X'e tekabül ediyor. Peki bu açının neresine karşılık geliyor? Bakın karşısına. Karşısına karşılık geliyorsa o zaman ben buna G çarpı sinüs demem lazım. Karşı sinüs olarak, komşuyla kosinüs olarak hemen aklınıza getireceksiniz. Bunları da bulduk mu? Hocam bulduk. Peki şu an bulduktan sonra tekrar kontrol ediyorum. Benim tüm kuvvetlerim serbest cisim diyagramında tamam mı? Evet tamam. Tüm kuvvetlerin bileşenlerime, eksenlerime uyumlu mu? Bileşenler bulundu mu? Bulundu. Bunu yaptıktan sonra ikinci tikimi atıyorum ve üçüncü adım olan kuvvet yasalarına, yani Newton yasalarına geçiyorum arkadaşlar. Buradan sonra yine toplam F Y'ler, Yani F net eşittir Y yöndekiler. Y yönde yine bir herhangi bir hareket yok. O zaman sıfır olacak. Ve Y yönde bakın şu çapraz yönden bu tarafa doğru olan yönü ben pozitif seçtim. Ne var bu yönde? Hocam bu yönde bir kere artı yüzey normali kuvveti var. Pozitif yönde benim seçtiğime göre. Artı diyorum vektörel toplam. Ne var başka? Hocam bir de G'nin Y bileşeni var. Ama ne yönde bakın? Eksi G'ye yazmam lazım. Çünkü negatif yönde. Başka herhangi bir kuvvet olmak için sonuç sıfır. Buradan bana N lazım çünkü sürtünme kuvvetini buluyorum. O zaman bunu karşıya attığımda N yani yüzey normali kuvvetimiz G'nin Y bileşeni yani ağırlığın Y bileşeni olacak. Bu da şu demek oluyor. G çarpı kosinüs teta olmuş oluyor. G de zaten M G değil miydi? Evet M G idi. O zaman ben buradan N dediğim kuvveti M çarpı G çarpı kosinüs teta olarak bulmuş oluyorum. E bunu bulduktan sonra zaten sürtünme kuvvetini bulmak çok kolay. F sürtünme eşittir K çarpı N demekti. N yerine de ben değerlerini yazarsam K çarpı M çarpı G çarpı kosinüs teta'ymış arkadaşlar. Bakın direkt olarak bulmuş olduk. Mesela yine bunda da şöyle bir soru sorabilir. Buradaki sürtünme kuvveti aşağıdaki niceliklerden hangisine bağlı değildir der mesela. A şıkkına koyar K'yı, B'ye koyar M'i, C'ye koyar G yer çekimi mesela. Mesela D'ye koyar teta açısını, teta açısına bağlıdır. Mesela F'ye de gider e, ne bileyim bir kuvvet verir, onu koyar mesela. Hangisine bağlı değil? Tabii ki de D'ye. Çünkü buradaki bakın hem K'ya, M'ye, G'ye ve teta'ya bağlı bir sürtünme kuvveti çıktı. Yani temelde baksak sadece K'ya ve yüzey normaline bağlı ama işte düşündüğümüzde ve hesapladığımızda formül olarak bu değerler çıkmış oluyor. Evet, geldik şimdi dersimizin son sorusuna arkadaşlar. Birkaç tane yazım hatası vardı. Onları düzelttim. Hemen geldim arkadaşlar. Demiş ki bakın kütlesi iki kilogram olan şekildeki cismin hareket yönü verilmiştir. Tabii hareket yönünü tekrar eklemeyi unuttuk. Hareket yönü bu tarafa doğru arkadaşlar. Yüzey sürtünmeli ve yüzey sürtünme katsayısı sıfır nokta yirmi beştir. Kos değerlerini vermiş ve G'yi yani yer çekimi ivmesinde on metre bölü saniye kare alınız olarak vermiş arkadaşlar. Burada bize sorduğu sorular şu: cisme etkiyen sürtünme kuvveti değeri, cisme etkiyen net kuvveti ve cismin kazanacağı ivmeyi hesaplayınız demiş. Zaten cisme etkiyen net kuvveti bulduğumda F net eşittir M A'dan direkt üçüncü C şıkkında bulmuş olacağım. Şimdi yapacağım şey yine belli arkadaşlar. Neydi? Bakın adımlarımızı teker teker uygulayalım. Birinci adımımız şuydu. Öncelikle ben şuraya hemen yönlerden eksenleri belirliyorum. Hareket doğrultusu benim için x ekseni. Bakın şu eksen x ekseni arkadaşlar. Direkt olarak şöyle yazdım. Buna dikine olan eksen de zaten y ekseni olmak zorunda. Hareket doğrultusu bu taraf olduğu için, yani hareket doğrultusu şu yönde olduğu için x'e ben pozitifi bu yönü seçtim. Dikine y eksenindeki pozitif yönü de bu tarafa seçtim. Bunun zıttı yönlerde zaten negatiftir. Zaten bunu söylemeye gerek yok. Birinci adımımı tamamladım. Bu benim ne arkadaşlar? Birinci adımım. Geldim şimdi şöyle ok attım. Geldim ikinci adıma. İkinci adımda neydi? Serbest cisim diyagramını bir güzelce çizeceğiz. Ne var? Bir kere arkadaşlar burada kütle olduğu için kütleden direkt şöyle çizdim.
Yere doğru her zaman olduğu gibi bir kere ağırlık kuvveti yani G'si ağırlığı var arkadaşlar. Nasıl bulunur bu? M çarpı G yani kütle ile yer çekimi ivmesini çarparak bulursunuz bunu. Geldim şimdi ikincisine. Burada zaten sürtünme var ve sürtünme değerini soruyor. O zaman şu yatay düzlemde iki cismin değdiği sürtünme yüzeyinde paralel doğrultuda bu yönde bir F sürtünme var mıdır? Evet hocam, bu yönde bir F sürtünme vardır. Bir diğer kuvvetse burada bir yüzeye etkime, yüzeye tepki olacak, yani yüzeye etki olduğu için yüzeyden tepki olarak yüzey normali kuvveti vardır. Bu da arkadaşlar bakın tam yüzeye dik olacak şekilde ve bu yöndedir. O zaman ben bunu şöyle dik olacak şekilde koymuş oldum. Var mı? Bakın serbest cisim diyagramında eksiğimiz var mı? Düşünüyoruz. Dış kuvvet var mı? Yok. Yaylı bir sistem yok. Makaralı bir sistem yok. Halat gibi bir şey yok. O zaman ben birinci tekimi atıyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci tik atmadan tekrar bir eksiğim kaldı mı bakıyorum. Yok. İkinci sormam gereken şey şu. Bu kuvvetlerin tamamı benim belirlediğim eksenler doğrultusunda mı? Hayır. Bakın N tamam, F sürtünme tamam ama buradaki G yani yer çekimi kuvveti benim belirlediğim eksende değil. O zaman ne yapacağım? Bileşenlerini bulacağım arkadaşlar. İsterseniz rengi değiştirip ona göre bulalım. Tam şöyle şu doğrultuda bakın, şu doğrultu yönünde bir kere nesi vardır? Bunun G Y'si vardır. Y yöndeki bileşenidir. Aynı zamanda benim seçtiğim, belirlediğim yöne göre bakın bu tarafa doğru da ne vardır? G'nin X bileşeni yani ağırlığın X bileşeni vardır. Şimdi bakın tekrar ediyoruz. Şurası doksan derece mi? Evet doksan derece. Burası o zaman ne olur? Bakın otuz yedi derece olur. Tam şu karşı kısımda otuz yedi. Şurası da otuz yedidir arkadaşlar. Burası otuz yedi ise bakın şurası doksan derece olmak zorunda. O zaman şurası ne olur arkadaşlar? Bakın tekrar elli üç olur. Burası elli üç ise yani aslında şuranın tamamı şöyle baktığımızda elli üç demek oluyor arkadaşlar. Hemen paralel kenar yöntemini bileşenleri bulmadan ayarlayalım şöyle. Şimdi ne bulmam lazım? G Y. G Y açının neresinde? Hocam açının direkt komşu kenarı. Bak komşuysa kosinüs. O zaman G Y dediğimiz G çarpı kosinüs elli üç olmaz mı arkadaşlar? Şöyle elli üç olur yazdım. O zaman bu kosinüs de zaten diğeri de sinüs olacak. Bakın onu da zaten karşıdan da görüyoruz. Şöyle şuraya taşıdığımda buradaki Y, X bileşenini bakın açının tam karşısına tekabül ediyor. Karşıysa kos, kos, e, sinüs oluyor. Yani G çarpı sinüs elli üç demek oluyor arkadaşlar bu. Şimdi bunu yaptıktan sonra rengimizi tekrar değiştirelim isterseniz. Bunu yaptıktan sonra tekrar bakıyorum. Tüm kuvvetler eksiksiz mi? Evet. Tüm kuvvetler belirlediğim eksenler doğrultusunda yani bileşenleri bulunmuş mu? Evet. O zaman bunu devam dersem ikinci tikimi de atıyorum. İkinci tikten sonra artık üçüncü adıma geçiyorum. Şimdi ilk olarak A şıkkına başlıyoruz arkadaşlar. Sürtünme kuvvetini sormuş bana. Sürtünme kuvveti dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Öncelikle biraz önce gördük. Öncelikle bakın şöyle yapıyorum. F toplam F netler yani net kuvvetler. Y yönünden gidip neyi bulmam lazım? Bakın sürtünme kuvveti neydi? F S olarak gösteriliyor ve bu da K çarpı N'ydi. Yani yüzey normali kuvvetiydi. O zaman öncelikle yüzey normali kuvvetini bulmam lazım. Hemen buradan devam ediyorum arkadaşlar. Ne var? Bakın sıfır olmak zorunda. Çünkü F Y yönünde herhangi bir hareketlenme var mı? Yok.
Y yönünde hangi yönü ben pozitif seçtim? Bakın doğrultu şu doğrultu. Ben bu doğrultuyu pozitif seçtim. Hangi kuvvet var bu doğrultuda? Hocam N, yüzey normali kuvvetimiz var ve bu benim seçtiğim yöne göre pozitif yön. O zaman pozitif yazdım. Devam ediyorum. Artı, şöyle parantezine alalım yine karışmaması için. Başka ne var? Hocam G'nin Y bileşeni, yani ağırlığın Y bileşeni var benim Y doğrultumda, Y eksenimde. Ama yöne bakarsam yönü negatif yönde. O zaman ben bunu denkleme eksi G Y olarak eklemem lazım. Başka herhangi bir kuvvet var mı? Yok. Başka kuvvet yoksa bu kuvvetlerin toplamının sonucu sıfır olmak zorunda. Çünkü dediğimiz gibi herhangi bir hareketlenme yok. Eylemsizlik durumu var. Buradan direkt bakın N'yi ben ne buluyorum? N değerini, yüzey normali kuvvetini G'nin Y bileşeni olarak buluyorum. G'nin Y bileşeni zaten şu demek değil mi? G çarpı cos elli üç. E, G dediğimizde M G. O zaman M çarpı G çarpı ne buldum? Bakın kosinüs elli üç buldum arkadaşlar. E, bize M'i zaten iki vermiş. Şuradan devamını yapalım arkadaşlar. Bakın N eşittir. Kosinüs, pardon iki vermiş kütleyi. E, değeri on alınız demiş bize. Çünkü G'yi on alın diyor bakın burada soruda. E, kosinüs elli üçü de zaten biz sıfır nokta altı olarak buluyoruz. Çarpı sıfır nokta altı dersem buradan çıkan değer ne olur arkadaşlar? Bakın şu ikisi götürür on iki olur. Yani on iki Newton'luk bir yüzey normali kuvveti varmış arkadaşlar. Bakın kolaylıkla direkt bulduk ve değerimiz pozitif çıktı. Zaten yönünün de yukarı olduğunu biliyoruz. Buradan zaten direkt sonucu görmüş oluyoruz. Peki biz N'yi niye bulduk? Aslında N'yi bulmak için değil, sürtünmeyi bulmak için bulduk. O zaman diyorum ki bakın F sürtünme eşittir K çarpı N'yi arkadaşlar. Buradan da K'yı ne bulmuş? Yani buradaki sürtünme katsayısını sıfır nokta yirmi beş vermiş. sıfır nokta yirmi beş isterseniz bir bölü dört olarak da yazabilirsiniz arkadaşlar. Çarpı nedir? on ikidir. on iki. Buradan çıkan sürtünme kuvveti arkadaşlar bakın eşittir ne çıktı? Bunu sadeleştirsek sadece üç Newton'luk bir sürtünme kuvveti etki ettiğini görmüş olduk. Yani A şıkkının cevabını üç Newton olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Doğru değil mi? dört, üç, on ikiyi dörde böldüm üç. Tamam. A şıkkını tamamlamış olduk arkadaşlar. Geldim şimdi B şıkkına. Tamamdır. Neydi B şıkkı? Diyor ki cisme etkiyen net kuvveti bulunuz diyor. Zaten Y yönünde etkiyen net kuvvet sıfır. Geldim şimdi X yönüne. O zaman diyorum ki bakın toplam F netler hangi yönde? X yönünde. Ne olmak zorunda? Ee, bir değer olmak zorunda. Bunu bul diyor zaten. Bunu buluyoruz arkadaşlar. Ne var? Bir kere ben hangi yönü pozitif seçtim? Hocam şu doğrultuyu ben pozitif seçtim. Tamamdır. O zaman ben buraya şu yönde pozitif yazayım. Bu doğrultuda ne var? Hocam bir kere artı yönde G'nin X bileşeni var. Hocam başka bir kuvvet var mı? Evet var. Ne var? Sürtünme kuvveti var. Peki sürtünme kuvveti benim seçtiğim yöne göre ne yönde? Negatif yönde. O zaman diyorum ki bakın eksi F sürtünme diyorum. Ya da şöyle yazalım. Karışmasın. Bunu hızlıca bazen eksi diye yazar ama şuraya eksi bu şekilde. Şu eksi ve artı neyi gösteriyordu? Yönü gösteriyordu. Şu artılık neyi gösteriyordu? Toplamı gösteriyordu. Peki bu eşit midir sıfıra? Hayır hocam, bu eşit sıfıra değil. Çünkü adam diyor ki hareket var. Zaten ivmeyi soruyor. Eşit değilse o zaman net kuvvet budur arkadaşlar. Zaten bize net kuvvet sorduğu için direkt net kuvvet bu. Buradan değerlerini isterseniz yazalım. Eşittir diyorum arkadaşlar. Şu devam ediyorum. F net, bakın F net eşittir. G dediğimiz şey G X dediğimiz M G çarpı sin elli üç. M'imiz şöyle yazalım isterseniz M G çarpı sinüs elli üç eksi F sürtünme. Şuradaki artık eksi artılı yaptım arkadaşlar. Bu da eşittir. Devam edelim. M yerine iki yazacağız. Çünkü kütleyi iki vermiş bize. Şunu istersen şöyle eşittir yazalım. G on alınız demiş zaten. Çarpı buradaki sinüs sıfır nokta sekizmiş arkadaşlar. Sinüs elli üç. Bunu bu şekilde yazdık. Eksi F sürtünme. F sürtünmeyi de zaten biz üç kilogram üç Newton olarak bulmuştuk. Bunu da direkt yerine yazdım. Buradan bakın arkadaşlar. Etkiyen F net. Şöyle yazıyorum isterseniz. F net eşittir ne çıkıyor? Ee, sekiz, on altı. on altıdan üç çıktı. on üç Newton olarak geliyor arkadaşlar. Bakın on üç Newton. Tamamdır. Var mı bir problem? Hocam bir problem yok. Nasıl bulunduğunu anladık mı? Evet anladık. Bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Tamam. B şıkkında böyle tamamladık. Direkt net kuvveti sorduğu için on üç Newton bizim doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Geldim şimdi C şıkkına. C şıkkında da kazanacağı ivmeyi soruyor. E ivme zaten neydi? Bakın F net eşittir M A değil miydi arkadaşlar? F net eşittir M çarpı A. Bu cisim ne tarafa doğru ivme kazanacak? Bu yönde. Yani aşağıya doğru kayacak yani bu cisim. E buradan da zaten F net eşittir M A idi. F net'i biz on üç bulduk arkadaşlar. on üç eşittir. Kütlesi nedir? iki çarpı A olacak. Kazanacağı ivme bu şekilde. E ben buradan direkt ivmeyi çekersem ne olur? on üç bölü iki olur. Yani her tarafı şöyle ikiye bölerim. on üç bölü iki de ne olur arkadaşlar? altı virgül beş metre bölü saniye kare olarak karşıma gelir. Demek ki burada kazanacağı ivme de altı virgül beş metre bölü saniye kareymiş. Bakın bu işlem sonucunda sonucumuz ne çıktı? Hocam sonucumuz bakın pozitif çıktı. Neden pozitif çıktı? Bakın şuranın sonucunda da burası pozitif çıktı. Pozitifliği yazmadım ama önünde aslında bir artı var. Şimdi bak bu artı aslında işin negatif veya pozitiflikle alakası değil, yönle alakası var. Şimdi burada o zaman bu işlemi yaptığında bu artı çıkıyorsa zaten kütlenin negatif gibi bir şey olmaya ihtimal yok. Bakın ivme de pozitif çıkıyor. İşte bu pozitif dediğim şey aslında ne? Yön arkadaşlar. Yani benim seçtiğim hangi yönde bak ben ne tarafa artı seçmiştim? Hocam x ekseninde yani hareket doğrultusunda şu yönü pozitif seçmiştim. Yani bunun anlamı şu. Bu cisim diyor ki aşağıya doğru kayarak hızlanır diyor. Zaten mantıken de bu buradan aşağıya doğru kayar. Yani biz bunu hem mantıken anlamış oluyoruz hem de yaptığımız işlemlerin sonucuna pozitif çıkması demek benim seçtiğim pozitif yön doğrultusunda ivmeleniyor demek oluyor. Umarım problem yoktur arkadaşlar. üç şıkkımızı tamamladık. Bir sonraki derslerimizde de tekrar uygulamalar yapacağız, soru çözümleri yapacağız ve bu şekilde devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakınız. Çalışmalarınızda, sınavlarınızda başarılar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.